Merhaba arkadaşlar, ben Azra Ceren. Bugün yedinci sınıf Türkçe dersi birinci tema denemesi çözümleri ile karşınızdayım. Fiiller eylem bildirdikleri işin niteliğine göre iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere üç ayrılır. Buna göre aşağıdaki eylemlerden hangisi farklı bir niteliği bildirir? Burada ana şey onu olduğu için ona göre yapacağız. Onu yıka oluyor, onu kes oluyor, onu boz oluyor, onu uzan olmuyor. Burada farklı olduğu için onu uzan. Yani A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerden hangisinin fiil değildir? A. Kaplarımız bir türlü dolmadı. Burada dolmadı duyulan geçmiş zaman fiilidir. Yani bu fiildir. B. Bu yaşanan son savaştı. Burada hiçbir fiil olmadığı için şıkkımız B. Hayatımız boyunca hep yeni insanlar tanırız. Bunlardan bir kısmını sadece tanırız. Bir kısmını ise hayatımıza katarız ve onlarla bir hikayeye başlarız. İnsanlar iletişim zayıf baş İnsanlarla iletişim zayıf başlar ama gün geçtikçe güçlenir. Hayatımızda ne kadar çok insan olursa olsun her insanın hikayesi birbirinden farklıdır. Bazen de bu hikayelerden biri için keşke hiç yaşanmasaydı deriz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tanıdığımız her insanı hayatımıza sokmamalıyız. Pişman olduğumuz arkadaşlıklarımız, arkadaşlıklarımız da vardır. Bize zarar veren insanlardan uzak durmalıyız. İnsan sürekli iletişim halinde olan bir varlıktır. Burada üçüncü sorumuzun cevabı C'dir. Hayal beş raflı bir kitaba deneme, şiir, anı, roman ve hikaye kitaplarını yerleştirmiştir. Kitapların dizilişi ile ilgili olarak bilinenler şunlardır. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardır. Yani bir raf olduğu için şiirleri buraya koyuyoruz. Denemeler romanın hemen altındadır. Deneme romanın altında olduğu için roman üstte. Ondan dolayı buraya romanı yazıyoruz. Denemeyi de buraya koyuyoruz. Anı ve şiir kitapları arasında iki raf vardır. Şiir burada dedik. Şiir burada. Burada iki raf olduğu için burada iki raf olduğu için ana da buradadır. Buraya ananın baş harfini koyuyoruz. Buna göre sadece hikaye kalmıştır. Hikaye de başa.
O zaman bir, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Dördüncü ve beşinci. O zaman anı, deneme, roman, şiir, şiir, hikaye. Anı, deneme, roman, şiir, hikaye. O zaman şıkkımız A'dır. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde leke sözcüğü sırtının tam ortasında kırmızı bir leke vardır cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Gömleğinde mavi bir mürekkep lekesi vardı. Ellerimde koyu renkte lekeler oluşmuştu. Adına silinmeyecek bir leke bulaştı. Geçmişin lekesini silmek istiyordu. Burada sırtının tam ortasında bir leke vardı cümlesine en benzeyen dolayı A şıkkı. Altıncı soru. Babasının uyarılarına en azından bir kez kulak verse. Bu cümlede altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Yağmura rağmen biraz sonra dışarı çıkacakmış. Meslek öğrenmek için hiç değilse çırak oldum. Hayat için kesinlikle mücadele etmelisiniz. Kendisine verilen görevleri unutmazsa belki yapar. Burada en azından bir kere. En azından bir kere. Yani hiç değilse. Meslek öğrenmek için hiç değilse çırak oldum. Burada bir kere denemiş. Yani babasının sözünden gitmiş. Yani, yani B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde göz kelimesi deyim içinde kullanılmamıştır? Düşmana bir an bile göz açtırmadılar. Burada kullanılmış, göz açtırmadılar. Gözünü vurunca her yer morarma olmuş. Yani morarmış. Burada yok. Verilen hediyelerde gözü kalmış. Gözü kalmıştı. Kadın göz hakkı diye herkese simit dağıttı. Burada deyim göz hakkıdır. Yani B şıkkında olmadığı için B şıkkı. Kitapçıların ve çiçekçilerin diğer insanlardan farklı özellikleri olmalı bence. Gelişigüzel insanlar bu meslekleri yapmamalı. İnsanlar ve çiçekler özel itina varlıklardır. Ne yazık ki bu mesleklerde de olur olmaz kimsenin elinde sattıklarıyla ilgileri olmayan kimseler bana kalırsa bir tane kitapları koruma derneği kurmalı ve kitaplara kötü muamele edilmesini önlemeli. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Kitaplar ve çiçekler değerini bilenlere satılmalı.
B. Kitaplar ve çiçekler birbirine benzerler. C. Para kazanmak için insanlar her işi yapabilir. D. Günümüzde kitaba gösterilen eski saygı kalmadı. Burada en birbirine benzeyen A'dır. Köylü karnısıyla yük taşırken aklı hep tekerlekleri birbirine bağlayan oktaymış. Okun bir tarafı öyle incelmiş. Koptu kopacak. Köylü içinden aman ince yanı, dayan ince yanı diye temenniler geçirirken kanı yanı üstü devrilmiş köylü eteğin edeceğini ettin edeceğini ince kayı biz bizi dağın başında bıraktın diyerek eğilip kanıyla bir göz atmış. Ne görsün, okun ince yanı pas sapasağlam dururken asla kırılmaz diye düşündüğü sağlam tarafı en kalın yerinden göçüvermiş. Öyküde hangi hikaye unsuru belirsizdir? Burada köylü karnısıyla yük taşırken, yani köyde, yeri belli. Olay zaten metinde yer alıyor. Olay da belli. Şahıs köylü. Zaman hiçbir zaman belirtmemiş, ondan dolayı C. Aşağıdakilerin hangisi deyimin özelliklerinden değildir? Cümle halinde deyimler vardır. Vardır tabii ki de. Ondan dolayı bu doğru. Söyleyeni belli özlü sözlerdir. Bu deyimin özelliklerinden değildir. Cümle içinde çekimlenebilirler. Evet, çekimlenebilirler. Bir durum ve bir durum veya hareket bildirirler. Evet, bildirirler. Ondan dolayı C. Yeryüzüne derim ki sen de iç çeker misin? Dağlardan büyük dertleri omuzladık. Zaman evi olmayan yoksul insan misali. Yukarıdaki cümlelerden kaç tanesi benzetme yapılmıştır? Burada aslında her insanın yüzü bir atlastır. Burada benzetme yapılmış. Yukarıdaki cümlelerin kaç tanesinde benzetme yapılmıştır? Aslında her insanın yüzü bir atlastır. Burada benzetme yapılmış. Yeryüzüne derim ki sen de iç çeker misin? Burada benzetme yapılmamış.
Dağlardan büyük dertleri omuzladık. Burada da yapılmamış. Zaman zaman evi olmayan yoksul insan misali. Burada da yapılmamış. Ondan dolayı A. on iki. Görsellerle verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Burada bu boğa olumsuz düşünmüş. Timsah var geçemeyiz demiş. Bu at da olumlu düşünmüş. Tahta koyarsak demiş geçebiliriz demiş. A. Olmak toplumdaki birliği sağlar. Öyle bir şey yok. B. Bilmediğimiz bir şeyin yorumu kişiden kişiye değişir. Böyle bir şey de yok. C. Farklı görüşlere sahip olmak kültürümüzü genişletir. Böyle bir şey de geçmemiş buradan. D. Olumlu düşünmek bizi hep ileriye götürmüş. Evet. Bu D. Çünkü bu boğa olumlu düşünmüş ve karşıdan karşıya geçebilmişler. on üç. Şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Nedir bende bugünlerdeki bu on beş yaşındaki çocuk hali? Çiçeklere duyduğum bu sevgi, böyle uzun uzun seçişim yemeklerimi, çayımı, kahvemi, keyifle içişim ve böyle yerleşip odamı, hiç yoktan gülüşüm sevişim. Burada şiirin ana duygusu A. Yaşama sevinci, B. Doğa özlemi, C. Sevgi hasreti, D. Bahar sevinci. Burada şiirdeki hangisi daha çok uyuyor ise onu koyacağız. Yani Adana. on dört. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yazar Sait Faik Abasıyanık güzelliklerini hikayelerinde anlattığı Marmara Denizi'ndeki Burgazada çöplükten çıkan yangınla büyük bir tehlike atlattı. Marmara'nın en yeşil üçüncü büyük adası olan Burgazada'da çıkan yangın rüzgarın etkisiyle yerleşim biçimlerine kadar ilerledi. Büyük bir panik yaşayan vatandaşlar adanın sahil kesimlerinde toplandı. Bir faytoncu kalp krizinden öldü. Yangın gece saat yirmi bir sularında ancak söndürüldü. Hangisine değinilmemiştir? A. Yangının çıkış yerine değinilmiş. Adada. Kaç kişi öldüğüne değinilmiş. Bir kişi. D. Adanın büyüklüğüne üçüncü büyük ada değinilmiş. Yangının neden çıktığına değinilmemiş. Yani cevap D. Gitmemeliydin dostum. Ben gitsem de sen gitmemeliydin. Görmesem de görmeli, anlatsam da anlamamalıydın. Bu dizelerde aşağıdaki hangisi yoktur? Burada. B. Gereklilik kipi demiş. Burada ben gitsem de sen gitmemeliydin. Burada gitmemeliydim kullanılmış.
Şart kipi. Görmesem de görmeli, anlasam da anlamamalıydım. Burada şart kipi S S olduğundan dolayı burası. Yani burada da var. Emir kipi gitmemeliydin dostum. Burada dostum kelimesinde vardır. Ama geniş zaman kipi yoktur. Ondan dolayı Adana. on altı. Bu paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Şehir aslında sokaktır. İlk defa gördüğümüz bir şehrin zihnindeki tortusu sokaktır. Şehrin bir ucundan öteki ucuna kadar havayı, suyu, elektriği, yolları ve insanları tesadüflerin çizgiyle birbirine bağlayan sokaktır. Meydanların ana caddelerin aksine sokaklarda samimi, teklifsiz ve sade bir hayatın gizli tebessümü gizlidir. Hangisidir konusunu soruyor bize. Bir şehri meydana getiren unsurlar. Burada konusunu vermemiş. Ondan adı A değil. B. Bir şehri tanımada sokağın işlevi. Burada tabii ki de konusu bahsedilmiş. C. Sokakların gizemli tarihi. Burada bahsedilmemiş. Ondan dolayı C. D. Sokaklar ve insanların arasındaki ilişki tabii ki de bahsetmiş. Ondan dolayı C. on yedi. Grafikten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Yoksulluk ve eğitim orantılıdır. Biri arttıkça diğeri azalmaktadır. Burada yoksulluk oranını vermiş zaten. Ondan dolayı A değildir. B. En yoksul olan okur yazarlık becerisi hiç olmayanlardır. Burada okul Burada okur yazar olmayanlar en yüksek olduğundan dolayı burada da yüksek öğretim mezunları en düşüktür. Ondan dolayı bu çıkarılır. C. Eğitim seviyesi yoksulluğun tek belirleyici unsurudur. Burada öyle bir şey verilmemiş. Yani Ceyhan. D. Eğitilmiş insan seviyesi arttıkça yoksulluk kademeli olarak azalmaktadır. Burada okur yazardan başlayıp bir okul bitiremeyen, lise altı eğitimler, lise ve dengeli okul mezunları düşmüş. Yüksek eğitim, yüksek öğretim mezunlarına kadar düşmüş. Yani bu verilmiş.
on sekiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi zaman anlamı taşımaktadır? A. Bugün biraz dinlenmelisin. Burada meli malı kullandığı için bu olmaz. B. Listeye yazılacaklar gelsinler. Burada hiçbir şey verilmemiş. Bu da değil. Bu konuyu yarın, bu konuyu yarın mutlaka konuşalım. Burada sonradan olacak bir şeyi söylediği için bu zaman anlamı taşımaktadır. Yani bu doğru. Gelmez yemeğe biz onu çağırmadan. Burada da verilmemiş hiçbir şekilde. Ondan dolayı C. on dokuz. Yukarıdaki dizelerden aşağıdaki söz sanatlarının hangisinde yar- yararlanmıştır? Kışın pencereye konuyor kar. Bembeyaz kelebek gibi. Burada konuyor kar. Kışın pencereye konuyor kar. Burada benzetme yapılmış. Yani şuraya B yazıyorum. Bembeyaz kelebek gibi bu ikisine de benzetme yapılmış. Sevimli kardan adam. Bizi oyuna bekler. Burada da kişileştirmiş sevimli kardan adam diye. Ondan dolayı buraya da kişileştirme yazıyorum. Burası benzetme. Burası kişile, kişileştirme. A. Konuşturma, kişileştirme. Burası benzetme olduğu için olmuyor. B. Konuşturma, abartma. Gene olmuyor. C. Benzetme, abartma. Burası abartma olsaydı olurdu ama burası kişileştirme. D. Benzetme, kişileştirme. Benzetme, kişileştirme oluyor. Ondan dolayı D. Havanın açık ve güneş... Dur. Son soru. yirminci soru. Metnin başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Havanın açık, havanın açık ve güneşli olduğu günler insanlar daha neşeli ve çalışkan olur. Havada bir bulut yokken, güneş sıcak yüzünü gösterirken herkes kendini mutlu hisseder. İçi yaşama sevinciyle dolar. Daha çok çalışmak ve üretmek ister insan. Bir gün ışığının kanı harekete geçirme etkisi insanı çalıştırma verimliliğini verimliliği olarak döner. Yapılan birçok araştırmanın sonucunda verimliliğin arttığı zamanların güneşli günlere denk geldiği saptanmıştır.
A. Güneşten gelen verim. Bu bahsedilmiş. Yani metnin başlığı bu olabilir. B. Güneşin dünyaya etkisi. Burada insanlar etkisi hakkında konuşmuş. Yani olamaz başlığı. D. C. İnsanı mutlu eden doğa. Burada güneşten bahsedilmiş, doğadan değil. Ondan dolayı hmm, yanlış yazdım. B. Güneşin doğaya etkisi. Burada doğa değil de güneşe bahsedilmiş. B. Güneşin dünyaya etkisi. Burada dünyayı değil de insanlara bahsedildiği için Bursa olmuyor. C. İnsanı mutlu eden doğa. Burada doğadan değil de güneşten bahsedildiği için bu da olmuyor. Çalışmak D. Çalışmaktaki sevinç. Bu hiçbir konuyla alakasızlığı olduğu için bu da olmuyor. Başlığı olamaz. En uygun başlık budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. yedinci sınıf Türkçe dersi birinci tema denemesi bitmiştir. Aşağıdaki söz sanatlarının hangisi yararlanmıştır? Kışın pencereye konuyor kar. Burada benzetme yapılmış. Yani şuraya B yazıyorum. Bembeyaz kelebek gibi bu ikisine de benzetme yapılmış. Sevimli kardan adam bizi oyuna bekler. Burada da kişileştirmiş sevimli kardan adam diye. Ondan dolayı buraya da kişileştirme yazıyorum. Burası benzetme, burası kişile, kişileştirme. A. Konuşturma, kişileştirme. Burası benzetme olduğu için olmuyor. B. Konuşturma, abartma. Gene olmuyor. C. Benzetme, abartma. Burası abartma olsaydı olurdu ama burası kişileştirme. D. Benzetme, kişileştirme. Benzetme, kişileştirme oluyor. Ondan dolayı D. Son soru. yirminci soru. Metnin başlığı aşağıdakilerden hangisidir?
Havanın açık, havanın açık ve güneşli olduğu günler insanlar daha neşeli ve çalışkan olur. Havada bir bulut yokken, güneş sıcak yüzünü gösterirken herkes kendini mutlu hisseder. İçi yaşama sevinciyle dolar. Daha çok çalışmak ve üretmek ister insan. Bir gün ışığının kanı harekete geçirme etkisi insanı çalıştırma verimliliğini verimliliği olarak döner. Yapılan birçok araştırmanın sonucunda verimliliğin arttığı zamanların güneşli günlere denk geldiği saptanmıştır. A. Güneşten gelen verim. Bu bahsedilmiş. Yani metnin başlığı bu olabilir. Güneşin dünyaya etkisi. Burada dünyayı değil de insanlara bahsedildiği için Bursa olmuyor. C. İnsanı mutlu eden doğa. Burada doğadan değil de güneşten bahsedildiği için bu da olmuyor. D. Çalışmaktaki sevinç. Bu hiçbir konuyla alakasızlığı olduğu için bu da olmuyor. Başlığı olamaz. En uygun başlık budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. yedinci sınıf Türkçe dersi birinci tema denemesi bitmiştir.